Buna göre bu öteleme sonucunda görüntüye ait nokta aşağıdakilerden hangisidir? Koordinat sistemindeki A noktası x ekseni boyunca beş birim sola, x ekseni boyunca beş birim sola demiş. Şimdi sola beş birim gideceğimiz için arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. Şu an buradayız. Y ekseni boyunca dört birim aşağı, Y ekseni boyunca dört birim aşağı gideceğiz. bir, iki, üç, dört. Şu an buradayız. Demek ki N noktasındayız. Buna göre bu öteleme sonucunda görüntüye ait köşe noktalarından biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Koordinat sistemindeki A B C üçgeni x ekseni boyunca iki birim sağa, y ekseni boyunca üç birim aşağı öteleniyor. Şimdi öncelikle x ekseni boyunca iki birim sağa öteleniyorsa, bakın dikkat edin, x ekseni boyunca sağa öteleyeceğim. bir, iki birim sağa öteledim. Şu ucu buradadır şimdilik. Tamam. Y ekseni boyunca üç birim aşağı öteleniyor. bir, iki, üç birim. Şu an ucu burada arkadaşlar. Tamam. Demek ki benim şu uçta olduğu için bana diyor ki köşe noktalarından bir aşağıdan hangisi olamaz? Şimdi bu noktam tamam. Okey. Şimdi ne yapıyorum? Şu noktamla bu noktam tamam, alamadım araya. Şöyle şöyle yapalım. Burası. Bakın şu nokta, şu nokta ve şu noktası olacak. Tamam, üç noktayı da aldım. Peki bu noktaya baktığımda x'in bir, y eksi iki. bire eksi iki. bire eksi iki var mı? Var. Olabilir. Peki buraya bakıyorum. sıfıra sıfır noktam var. Var. Olur. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Burası eksi bire eksi bir. Eksi bire eksi bir var. Ama eksi ikiye bir yok. Buna göre ötelenen bu noktanın koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Koordinat sistemindeki bir noktanın x ekseni boyunca dört birim sağa, x ekseni boyunca dört birim sağa, bir, iki, üç, dört. Buradaki A noktamı x ekseni boyunca dört birim sağa öteledim. Tamam, bir, iki, üç, dört. Burada da bir tane noktamız olsun. Y ekseni boyunca beş birim yukarı ötelenmesi sonucu A noktası oluşmaktadır diyor. Yani aslında A noktasını bu şekilde yaparak ötelenmişim. Şimdi diyorum ki hangi noktadan bu gelir? Şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. dörde dört oranımız var değil mi? dörde dört olacak. dörde üç özür dilerim. Yani benim x'imin üç olduğu, y'min dört olduğu duruma bakıyorum. E şimdi ben dört birim sağa gideceksem artı yönde gitmem gerekiyor değil mi? E, eksi bir. dört eklersem olur. Bu da olur ama Denizli ve Ceyhan olmaz. Yani buralara arkadaşlar artı dört ekliyorum.
Ki elde edebileceğim çünkü dört birim sağa gidiyorum. Y ekseni boyunca dört birim yukarı. Yukarı dediğimiz arkadaşlar yine pozitif olacaktır. E o zaman diyorum ki beş birim de yukarı giderse bunları eklediğimde dört eksi bir ne olacaktır? Artı dört eksi bir artı üç olacaktır. Artı beş eksi bir artı dört olacaktır. O zaman benim noktam aslında artı üçe pardon eksi bire eksi bir noktasıdır. Eksi bire eksi bir noktası neresi? Şurası tam eksi bir eksi bir noktası. Bakın deneyelim istiyorsanız. Şimdi dört birim sağ. bir, iki, üç, dört birim sağ. Y ekseni boyunca beş birim yukarı. bir, iki, üç, dört, beş. Anlaştık mı? Yani burada direkt bu şekilde yapabilirsiniz. Ekleyebilirsiniz. Mesela dört birim sağ diyor. Sağa giderken pozitif değil mi? Okey, pozitif ekleyeceksin o zaman dört birim x'e. Y'de beş birim ekleyeceksin ve sonucu bulacaksın. Problem yok. Demek ki cevabım buradaki Adana olacaktır. Buna göre bu öteleme hareketi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yukarıda kareli kağıta verilen birinci konumdaki şekil ötelenerek ikinci konuma getirilmiştir. Bakın şunu alıyorum. Şöyle aynı şekilde buradan başlatıyorum. Bakın dikkat ederseniz ben ne yapıyorum ilk önce? Bunu aşağı indirmem gerekiyor değil mi? Kaç birim aşağı indirmem gerekiyor? Bakın B noktasına bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim aşağı indirmem gerekiyor. Demek ki benim sekiz birim aşağı inmem lazım mı? Lazım. Yani şu aslında şu şeklim mesela sekiz birim aşağı indirirsem eğer şeklim şu şekilde olacaktır arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, dört. Tamam. Şunu da tam çizemiyorum. Şeklim şu şekilde olacaktır. Burası B, burası A olacaktır. Bitti mi? Hayır. Daha buraya götürmem gerekiyor. Peki bunu alıyorum. Taşıyorum hala. bir, iki, üç, dört, beş birimde sola gitmesi gerekiyor. Ki burada olabilirsin. Evet, sekiz birim aşağı, beş birim sola diyeceğim. Demek ki cevabım bol olacaktır. Buna göre A yansıma ve B yansıma noktalarının koordinatları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Koordinat sistemindeki A B doğru parçası x ekseni boyunca üç birim sağa, y ekseni boyunca beş birim yukarı ötelendiğinde uç noktaları A bir, A ve B olmak üzere doğru parçası elde ediliyor demiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki mantık şu. A noktasını ve B noktasını şu an bulun. Nedir? X'im eksi dört, y eksi iki. Eksi dörde eksi iki. B'ye baktığımda sıfıra eksi dört. Sonra diyorum ki bakın diyorum ki sağa gidecekse sağ pozitiftir. üç birim sağa gidecekse o zaman x'lerim üç birim artması gerekiyor. O zaman bunu artı üç ekledim. Buraya da artı üç ekledim. Sonra y ekseni boyunca beş birim yukarı gidiyorsa yukarı da benim için pozitiftir. Ve beş birim gidiyorsa y'lerimi de beş arttırmam lazım. Artı beş Artı beş. Sonra diyorum ki benim A noktam ne olacaktır biliyor musunuz? Eksi bir olacaktır. Çünkü eksi dört artı üç bunları topluyorsun. Artı beş eksi iki artı üç olacaktır. B ise artı üç sıfır da artı üç artı beş eksi dört daha artı bir. O zaman bakıyorum hangi şıklarda bunu veriyor? Eksi bire artı üç, eksi bire artı üç, üçe bir. Bu şekilde oluyor. Cevap da Ceyhan olacaktır. Yukarı, aşağıdakilerden, aşağıdakilerin hangisinde ikinci şekil birinci şeklin dört birim yukarı üç birim sola, sola ötelenmiş elde edilmiştir. Ötelenmesiyle elde edilmiştir. Konuşamadım. Şimdi baktığımızda arkadaşlar ikinci şeklin birinci şeklin dört birim yukarı üç birim sola ötelenmesiyle elde edilmiştir. Şimdi baktığımda birinci şekli dört birim yukarı öteleyelim. Şimdi buradayım. bir, iki, üç, dört birim yukarı öteledim. Sonra üç birim sola öteliyorum. bir, iki, üç. Olmadı. Gitti. Sonra bakıyorum arkadaşlar. Tekrardan bire baktım. dört birim yukarı öteleyelim. bir, şu uç noktaya alıyorum. bir, iki, üç, dört. Şu an burada. Sonra üç birim sola öteliyorum. bir, iki, üç. Bu nokta tam burada oldu. Böyle çizgimi çektim ve ötelenmiş halini bulmuş oluyorum arkadaşlar. Benim için doğru cevap Bolu olacaktır. Buna göre birinci konumdaki şekle aşağıdaki öteleme hareketlerinden hangisi uygulanmıştır? Yukarıdaki birinci konumdaki şekil ötelenerek ikinci konuma getirilmiştir diyor. Hemen bakalım. Arkadaşlar önce kesinlikle ta şu ucun buraya kadar gelmesi gerekiyor. Kaç birim gelecek hemen bakalım. bir, iki, üç, dört. dört birim yukarıya ötelemem gerekir. Gitti, gitti. Sonra bu ucun burada olması için öteliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birimde nerede olması lazım? Sağ birim. Yani yedi birimde sağa kayması gerekiyor. O zaman cevap Denizli olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A, B, C, D'nin yansımasının noktalarının paralel kenarının köşelerinden biri, birinin koordinatları değildir? Şekildeki A B C'de paralel kenarı x ekseni boyunca beş birim sağ. Demek ki x'imiz artı beş artacak. Y ekseni boyunca dört birim aşağı. Y'miz o zaman dört birim aşağı inecek. Azalacak. Bak. Şimdi bak D noktasını bul. C noktasını bul. B noktasını bul ve A noktasını bul. Şimdi A noktasını buluyorum. A noktası eksi dörde iki. Eksi dörde iki. B noktasına bakıyorum. Eksi ikiye iki. Eksi ikiye iki. C noktasına bakıyorum. Eksi bire beş. Şimdi D noktasına baktığımda ise e, bu noktada bu nokta eksi dört yapıyor değil mi? Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört oluyor. Tamam. Eksi dörde beş. Şimdi bak yansıma haline bakıyoruz. Diyorum ki A eksi dörde iki. Benim x'imi beş birim arttırmam gerekiyor mu? O zaman bunu arkadaşlar artı beş dedim ekledim. Artı beş eksi bir daha kaç yapar? Artı bir yapar. Sonra y'yi de dört birim aşağı ötelediğim için aşağı eksidir. Tamam mı? O zaman eksi dört yapmam gerekecektir bunu. Eksi dört artı iki daha eksi iki yapar. O zaman bunu da eksi iki olarak yazdım. A artı bire eksi iki. Tamam mı? Şimdi B'ye bakıyoruz. B eksi ikiye eksi artı iki değil mi şurası? Eksi iki artı iki tamam. Eksi iki. O zaman ben buna bir artı beş eklersem ne olacaktır bu? Artı üç olacaktır. Buraya eksi dört eklersem eksi iki olacaktır. Sonra C'ye bakıyorum arkadaşlar. C burada eksi bire beş. Buraya artı beş ekliyorum. dört, dört oldu. Buraya eksi dört ekliyorum. Eksi bir oldu. Sonra D için yapıyorum. D'de eksi dörde artı beş olacak. Buraya beş ekledim. Buraya eksi dört ekledim. Buradan artı bir oldu. Buradan da artı bir oldu. Artı bir artı bir oldu. Problem var mı? Yok. Peki bakalım. Artı bire eksi iki var mı? Artı bire eksi iki yok. Artı üçe eksi iki var mı? Artı üçe eksi iki var mı? Var. Bu olur. Eksi ikiye bire bir var mı? D noktası bire bir olması gerekir. Var. dörde bir var mı? dörde bir Denizli. Şimdi C'yi bir daha kontrol edelim arkadaşlar. C'ye baktığımda ee, burası beş. Tamam. Y'yi dört birim indireceğim için tamam dörde. He, özür dilerim, doğru. Burası eksi dört, burası artı beş olduğu için arkadaşlar burası artı bir olacak. Pardon. O zaman artı dörde artı bir olacaktır. Bu da var. Demek ki cevabım bol olacaktır.